Nicole, Nicole.
Evet, bakalım şimdi çalışıyor mu? Harika. Bugün bozuk oyuncaklarımı tamir ediyorum. Bakın, pervaneyi sıkılaştırmalıyız. Bana elektrikli tornavida lazım. Uçları nerede acaba? Buldum. Bu vida için yıldızlı uç lazım. İşte oldu. Bakalım bu oyuncağın nesi varmış? Aa, bakın, kaydırağı yerinden çıkmış. Sağlam olması için çekiç lazım. Tada! Bu da tamamdır. Artık tamir kutumu kaldırabilirim. Ah, çanta kapanmıyor. Ne yapacağımı biliyorum. İnternetten tamir tezgahı söyleyeceğim. Aa, bu güzelmiş. Sanırım bunu alacağım. Aa, geldi bile, harika. Ah, bakın, bunu sipariş ettim. Buraya hem aletlerim sığar hem çok daha derli toplu olacak. Aletleri buraya asabilirim. Buraya da vidaları koyabilirim. İki tane testerem var. Biri sarı, diğeri de yeşil. Bir, iki. Çekiç de iki tane. Onları bu aşağı koyalım.
Kırmızı bir balta. Onunla odun kesebiliriz. Onu şöyle bırakalım. Bunlar İngiliz anahtarları. Onları buraya koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tornavidam var. Önce şu küçükleri alalım. Onları buradaki deliklere koyacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane de büyük tornavidam var. Onları şöyle koyalım. Bu bir su terazisi. Onun yeri burası. Bu aletlere ne deniyor biliyor musunuz? Bunlar pense. Şöyle bırakalım onları. Ve son olarak elektrikli tornavida. Onun yeri burası. Bu da diğer ucu. Düz bir uç. Bunu aldığım çok iyi oldu. Bundan sonra aradığım aletleri hemen bulabilirim. Görüşürüz arkadaşlar.